Selamlar arkadaşlar, ben Erdem. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size müjdeli haberimi vermek istiyorum. Benim için hayatımda çok önemli bir gelişme yaşandı. Amerika'da yüksek lisans kabulümü aldım arkadaşlar. Uzun zamandır üstünde uğraştığım bir şeydi. Şükürler olsun ki bugün bu videoda da sizlere bu süreçleri nasıl ilerlettiğimi, bu kabulü nasıl aldığımı, hangi adımlardan geçtiğimi, başıma neler geldiğini anlatacağım. Videoya geçmeden önce beni tanımayanlar için ben Erdem, sizler gibi çok basit bir adamım aslında. Amerika'da yüksek lisans kazandım diyorum. Çok büyük arkamda güçler de yok. Ekonomik, finansal durumlarım da böyle mükemmel. Çok sosyeteden değilim yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar size. Ben bunu yaptıysam sizler de yapabilirsiniz. O yüzden bu videoda sizlere bir rehber olmak istiyorum ve motivasyon aşılamak istiyorum. Şöyle başlayayım arkadaşlar. Azıcık kendimden bahsedeyim. Ben Sakarya Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü öğrencisiydim. Bu kanalda o zamanlar öğrenciyken açmıştım. Sizlere bazı tavsiyeler vermeye başlamıştım. Ondan sonra 2022 yılında Work and Travel'a gittim. Orada videolar çektim. Amerika ile tanışmam o zaman olmuştu. Orada videolarım var arkadaşlar. Onları izleyebilirsiniz. Work and Travel sürecim bittikten sonra Türkiye'ye dönmüştüm. Ama hep aklımın bir ucunda Amerika kalmıştı. Türkiye'nin şu anki modunda, yani şu anki havasında da böyle yurt dışına gitmek isteyen grup var. Onlara dahil oldum bu hevesle beraber. Sonra tekrardan Amerika'ya geldim 2023 yılında. Aslında o aralıkta ben endüstri mühendisi olarak Türkiye'de çalıştım kurumsal bir şirkette. Ama içimden tekrardan Amerika'ya dönmek geldi. Bu yüzden öğrenci vizesine başvurdum. Dil okuluyla geri geldim. Dil okuluyla geldikten sonra dilimi biraz geliştirdim. Başvuru yapabilmek için yüksek lisans bölümlerine dil puanı gerekiyor. Bu dil puanını da İngilizcemi geliştirerek dil okulunda o süreçte aldım. Sonrasında geri kalan sadece başvuru için gerekli belgeler kalmıştı ki zaten mezun olmuşsun, dil puanını almışsın, diploman ortada. 2 tane referans, 3 tane referans bulman gerekiyor. Onları tamamladıktan sonra başvurdum ve bu kabulü aldım arkadaşlar. Şimdi sizler için de bu yüksek lisansa başvuru yapmak isteyen arkadaşlar için de bu videoyu hazırlıyorum. İsterseniz tek tek bunu nasıl adım adım yapabileceğinizi anlatıyorum. Başlıyorum. Arkadaşlar bir, kararı verdiniz artık tamam. Amerika'ya geldiniz veya gelmeden önce bu kararı verdiniz. Ben buradayken vermiştim. Zaten öğrenci vizem vardı. Dedim ki ben Türkiye'ye dönmek yerine burada bir süre daha kalabilirim ve yüksek lisans yapabilirim. Çünkü yüksek lisans yaptıktan sonra bazı imkanlar da oluyor. Amerika size durumunuza göre 1 veya 3 yıla kadar çalışma izni verebiliyor. Bu süreçte çalışıp zaten okulunuzun parasını çıkarabilirsiniz. Böyle bir şey var. Yeni yıla girmeden önce Donald Trump'ın da bir açıklaması oldu. Onu belki dinlemişsinizdir. Amerika'da 2 veya 4 yıllık bölüm bitirenlerin, yani üniversite okuyan, college okuyanların mezun olduğu zamana Green Card'larını verebiliriz dedi. Yani böyle bir şey henüz daha kesin değil ama böyle bir şeyin olabileceğini söyledi. Düşünsenize, yani geliyorsunuz, okul okuyorsunuz ve tam mezun olmaya yakın Green Card'ınız geliyor ve Amerika'da yaşama hakkına sahip oluyorsunuz. Güzel bir şey. Tabii kiminin hayali vardır böyle bir şey için, kiminin yoktur, kimi istiyordur, kimi istemiyordur. Yani bu duruma göre değişir. Ben bile halen daha şu an mesela Green Card'ım gelse Amerika'da sonsuza kadar kalır mıyım? Emin değilim. Kalabilirim, kalmayabilirim. Durumlar, şartlar her gün değişiyor. 1. Tamam, kararı verdiniz kesinlikle. Hemen arkadaşlar hangi üniversitede, hangi bölümü okuyacağınıza karar verin. Araştırmaya başlayın. Nasıl araştırabilirsiniz? İnternet üzerinden veya arkadaşlarınız vasıtasıyla kulaktan kulağa da olur. Mesela şimdi siz üniversiteden mezun oldunuz. Bir tane arkadaşınız gitti üniversiteye okumaya başladı Amerika'da. Yüksek lisansa başladı. Diyebilir bak şu üniversite çok güzel, ben zaten kabul aldım ve okuyorum, sen de gel. Bunu diyebilir. İnternetten araştırabilirsiniz. Ya da bazı danışman şirketler var arkadaşlar. Ofisleri var her yerde. İstanbul, İzmir, Ankara, Eskişehir, nerede isterseniz var, çeşit çeşit. Hepsi size yardımcı oluyor bu konularda. Tamam, karar verdiğiniz bölümü buldunuz, üniversiteyi buldunuz. Aşama 2. Arkadaşlar bu üniversitenin sayfasına girip oradan zaten bu okulun, bölümün fiyatı ne kadar ona bakabilirsiniz, şartlarına bakabilirsiniz ve o siteden başvuru kaydını yapabilirsiniz arkadaşlar. Başvuru kaydını onların kendi platformları oluyor. Onlar size zaten önce kişisel bilgilerinizi soruyorlar. Sonrasında hangi bölümü istediğinizi, başvuracağınız bölümü soruyorlar ve gerekli bilgileri doldurmaya başlıyorsunuz. İnternette çok kolay hani bunlara erişebilirsiniz. Arkadaşlar 3. Tamam, okulu buldunuz. Kayıt platformunu buldunuz. Kendi bilgilerinizi girmeye başladınız. Orada sizden istenecek belgeler saymaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak sizden bu bölümü neden istediğinize dair bir motivasyon mektubu istiyorlar. Bu motivasyon mektubu çok önemli arkadaşlar. Size yardımcı olması için kendi kabul almış mektubumun birkaç satırını paylaşayım. Orada gerçekten motivasyonunuzu gösterir bir şekilde yazı yazın arkadaşlar. Bunun taktikleri var. Hatta bu dediğim danışman şirketler de bunun yardımını size veriyorlar. Kendiniz de yazabilirsiniz. Ben mesela arkadaşımdan destek alarak ikimiz beraber yaptık. Böyle profesyonel bir destek almadık. Ama profesyonel desteğe ihtiyacınız da olabilir. Motivasyon mektubu çok önemli. Çünkü siz diyorsunuz ki ben bu okulu bu yüzden okumak istiyorum. Yani bazen paranız olsa da yetmiyor. Bazı okullar, ki hepsi bence muhtemelen. Ne kadar parasını ödeyecekseniz de ödeyin. Önce sizin doğru kişi olup olmadığınıza bakıyorlar. O yüzden motivasyon mektubu çok önemli arkadaşlar. İkinci belge ise en önemli olarak referanslarınız. Üniversiteler genelde 2 veya 3 tane referans mektubu ister arkadaşlar. Yani daha önce okulda beraber çalıştığınız bir öğretmen, hoca, profesör artık neyse onlardan referans mektubu alabilirsiniz.
Eğer mezun olduktan sonra iş hayatına girdiyseniz orada yanında çalıştığınız yöneticilerinizden de referans mektubu alabilirsiniz. Ben sadece iki tane referans mektubu göndermiştim. Birincisi mezun olduğum okuldaki değerli hocamdan, profesörüm Harun Reşit Yazgan'dan, ona da selamlar olsun. Referansını almıştım. İkinci olarak da çalıştığım şirkette LCY2'de Ertunç Bey, Ertunç Yeşilöz, ondan referansını almıştım. Ona da çok teşekkür ederim. İki referansla ve bir motivasyon mektubuyla ben kendimi kabul ettirdim okula. Tabii onun yanında size sordukları diğer belgeler de şunlar arkadaşlar. Diplomanızı istiyorlar. Gerçekten mezun olup olmadığınızı teyit etmek için. Not ortalamanızı gösteren transkriptiniz, orada hangi dersleri aldınız onlara bakıyorlar. Hatta onun genelde denkliğini istiyorlar ama bazı okullar siz transkripti gönderdiğinizde kendileri denklik testini yapıyorlar veya sizden diyorlar ki şu şirkete git, yani internet üzerinden dijital ortamlarda gönder. Yani uygunluk sizin transkriptinizdeki dersleri, yani daha önce aldığınız dersleri Amerika'nın eğitim sistemine göre çeviriyorlar. Oradan uygunluk olup olmadığına bakıyorlar. Bu da aslında basit bir şey. Diğer önemli iki belge ise şunlar arkadaşlar. Birincisi dil puanınız. Amerika'da bir üniversite okuyacaksanız tabii ki İngilizcenizin olması gerekiyor. Yani yüksek lisans. Yani sonuçta veya artık başka bir lisans bölümü de olabilir. İngilizcenizin olması gerekiyor. Burada bazı sınavlar var. TOEFL ve IELTS var. Bunlar zaten yıllardır olan şeyler ama ben mesela bunlarla girmedim. Ben Duolingo'ya çalıştım. Benim üniversitem Duolingo puanı kabul ediyordu. Duolingo'ya çalıştım. Çok kısa sürede, yaklaşık bir ayda falan ben bu puanı aldım ve kabul ettirdim. Dil sınavını öyle hallettim arkadaşlar. Siz de üniversitelerin o girdiğiniz sitelerindeki istenilenler, requirement'lardan bakabilirsiniz. Duolingo kabul ediyor mu etmiyor mu diye. Son belge de arkadaşlar muhtemelen CV'niz olur ki CV kendinizin hazırladığı bir şey. Güzel bir CV hazırlayabilirsiniz. Nerede okudunuz, işte nerede çalıştınız, bunları ekleyebilirsiniz. Bu da basit. Arkadaşlar fark ettiyseniz istenilen belgeler çok zor değil. Toplanması evet zaman alıyor ama böyle çok da zor işler değil. Yani herkesin yapabileceği şeyler. Bu şekilde kaydınızı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. İnternette zaten çok fazla kaynak var nasıl başvuru yapılabilir diye. Bu aşamaları geçtikten sonra sadece bekliyorsunuz. Siz internet o üniversitenizin platformundan bütün dokümanları yükleyip submit ettiğinizde, yani onayladığınızda 1 veya 2 ay arası bir bekleme süresi oluyor. Onlar sizin başvurunuzu inceliyorlar. Ona göre bir size karar gönderiyorlar. Siz onayınızı aldıktan sonra geriye sadece vize almanız kalıyor arkadaşlar. Bu bir süreç ama Zor değil. Yapılamayacak şeyler değil ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela ben videonun başında dediğim gibi arkamda maddi destek veya finansal bir şey yok. Beni fonlamıyorlar yani. Ben kendi başıma bu okulu okumaya karar verdim. Nasıl ödeyeceğim okulu? Şu son noktada da şundan bahsedeyim arkadaşlar. Amerika'da güzel bir üniversiteden kabul aldıysanız ulusal öğrencilere kredi veren şirketler var. Bunu da belki başka bir videoda bahsedeyim. Mesela benim okulumun fiyatı 50.400 dolar. Yani tam olarak bu şekilde. Hatta ekstraları var ama tuition olarak böyle geçiyor. Düz böyle. Nasıl ödeyeceğim? 50.000 dolarım yok. Ama bana potansiyelimden dolayı, yani bu çocuk burada gelir, okulunu okur, tamamlar. Sonra bir işe gelir, girer, onu bize öder. Yani bunun bile riskini hesaplayıp size kredi veren şirketler var. Başka videoda bahsedeceğim ama o konuda da gözünüz korkmasın. Siz Türkiye'de güzel bir üniversiteden, ben mesela Sakarya Üniversitesi'nden mezun olmuştum. Gayet güzel bir üniversite. Daha da güzel üniversiteler var. Boğaziçi, ODTÜ ama ne olursa olsun siz yapacağım derseniz, kafaya koyarsanız zaten en kötü üniversiteden bile mezun olsanız bence girebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Veriyorlar size krediyi. Siz de okuyorsunuz arkadaşlar. Benim okulum haftaya başlıyor 6 Ocak'ta. Umarım benim için hayırlısı olur. Umarım bitirebilirim. Hayat bu, bitiremeyebilirim. Bazı sıkıntılar da yaşanabilir ama bir kere Bismillah dedik, başladık. Arkadaşlar böyle sorularınız olursa gene yorumlarda sorabilirsiniz. Orada da bizim gibi bu yolda yürümek isteyen arkadaşlar olacaktır. Yorumlarda buluşuruz. Arkadaşlar benim hayalim bu YouTube kanalı vasıtasıyla böyle aydınlık gelecek arayan gençleri bir araya toplayıp onlarla bir topluluk kurmak. O yüzden siz de bu yoldaysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Yeni yıla da giriyoruz 2025'e. Aklınızda kalan sorular varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ben birkaç SS de ekleyebilirim aralara. Oradan da bakabilirsiniz hangi adımlardan geçtim. Yeni yılda hepinize şans ve hayatınızda bol bol sürpriz diliyorum. Hepsi iyi sürprizler olsun inşallah. Sağlıcakla kalın. Herkese teşekkürler. Bay bay.